Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine bir secret bulduk, onu yapacağız Avatar World'da.
Haydi bakalım başlayalım. Çok eğlenceli bir şey.
Hı hı.
Nereye gidiyoruz ilk önce?
İlk önce farm, <laughs> farm değil de şuraya gidiyoruz. Nerede? Şuraya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ama dur baştan gösterelim. Tam göstermedin.
Aa, şu, şu.
Burası ne merkezi burası?
E, burası yoga merkezi galiba.
Yoga merkezine gidiyoruz arkadaşlar.
Bakın herkes yoga yapıyor.
Evet, bence şu kıyafeti alacağız önce.
Ne?
Bu arkadaşın,
Benim kıyafetimi hiç alamazsınız. Hmm.
kusura bakma kardeş, pantolonunu almak zorundayız canım. Sen bir tane kız getir istersen buraya.
Ha, pantolon.
<laughs> Tamam.
Heh.
Bak yoga kıyafeti daha güzel oldu.
İşte dayı.
Güzel güzel abicim, hadi yogana devam et.
Hmm.
Hadi namaste. <laughs>
Görüşürüz o zaman. Bir, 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 bir.
Haydi şey gelsin.
Ee, dur, bir tane kız bulayım anne dünyalılardan.
E o zaman az önceki kız güzeldi.
Bu. Ne?
Bu mu olsun? Şu güzel, evet, bu çok tatlı. Bu olsun. Bu giysin. Tamam. Şimdi de o zaman üstünün tişörtünü bulmaya gidiyoruz. O neresiydi Beroş?
Orası, orası şey, şura. Ee,
Haydi haydi bulacaksın.
şur, şuralarda.
<laughs> Ha gayret.
Aa,
Bir dakika.
nerede?
Ee, havaalanına gidiyorsun.
Aa, doğru, havalimanı. Ay kafa gitti, kafa kafa.
Havaalanına gidiyorsun. Oradan bir kız var.
Kafa gitti.
Onun tişörtünü bulacağız.
Ben bu kızı biliyorum.
Evet.
Bu ceketi var.
Evet, ceketini çıkar bakalım önce güzel kız.
Ay, ayakkabılarını niye?
Tatlış kız. Sırayla önce ayakkabı sonra ceket.
Ayakkabıları
Heh.
ya böyle yapıyor.
Tamam. Şimdi o tişörtü alalım.
Hmm, nasıl alacağız? Ay.
Ee, şey az önceki dünyalı kız vardı ya.
Aa, ona yıldız yanmayı unuttum.
E şimdi yap. Alamaz mısın?
Anne orayı arkadaşlar çok
Aa, arkadaşlar bir, e, bir çocuğu oradan oraya gezdirmek istiyorsanız önce yıldızlamanız gerekiyor. Yıldızlayacaksınız sonra evet istediğiniz yerden alacaksınız onu.
bakalım. Ben herkes yanma. Heh bak.
Tamam. Bakın yıldızlandı. Şimdi tekrar aynı yere gidiyoruz.
Dur şura. Heh. Benim tişörtümü alamazsınız. Bu benim en iyi tişörtüm.
Kusura bakma canım, almak zorundayız. Çünkü kendimize harika bir outfit yapacağız.
Ha ha. Bana bir güzel bir kıyafet verin o zaman.
<laughs> Tamam, sana bir kıyafet.
Verin verin.
Sen ceketini giyiver ya. Olmaz mı? Vardır onun atleti içinde. Beren çıkar bunu. Çıkarmaz mı?
E nasıl yani?
He, bavullarda vardır.
Yani siz,
Bavullardan atlet bul çabuk. Bir tane tişört bul.
yani siz niye hep şey getiriyorsunuz?
Hmm.
Kesin bu da vardır.
Ay Allah, var gibi.
Bu, bu havlu.
Havluymuş tüh. Nereden bulacağız ya tişörtü? <laughs> Şuradan bir tane tişört merkezinden.
Yine gidiyorum.
Alışveriş merkezi. Aa, tamam, tatlış bir tane tişört alıver bak şuna.
Ee,
Şu renkli olanı al işte şu. Ha pardon.
anne o çorap.
Şunu al, şunu, şu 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 çok güzel, şunu al.
Tamam. Bu, bu da bu çok güzelmiş ama. Dur ya, nereye nerede? Kızım nerede kızım? Benim kızım.
Oo, sen kızı bulana kadar akşam oldu.
Ay.
<laughs> Bunların yıldızlarını kaldırsam mı acaba diyorum karışmaması için.
Kaldırırım ya.
Tamam. Eline koy.
Heh.
Tamam, haydi gidiyoruz. Yıldızladın mı?
Yıldızlı. Anne tabii ki de yıldızlarım.
Tamam. Tekrar havaalanı. Ay, bir türlü şu havaalanındaki işimizi çözemedik. Kafalar karıştı. Haydi devam. Gel bakalım kızım. Sana yeni bir tişört aldık.
Bu kötü ya.
Olsun, daha güzel. Sen yazlık yere tatile gitmiyor musun?
Ha, ha, ha.
Oho, çok güzel oldum, çok güzel. Ha ha ha.
Şimdi şuraya gidiyorduk.
Şimdi trene gidiyoruz arkadaşlar.
Tren burada.
Şurada, şurada, şurada. Şurada. Heh.
Değil. Dur bir dakika. Heh.
Hı hı hı, orası pardon. Şimdi arkadaşlar tren gelsin de bir binelim de bir hele bir trene.
Treni çağırmamız gerek.
Şimdi trendeki bütün ışıkları kapatacağız. Şunu kapat başla.
Bu kapat.
Tamam, bunları kapat. O ışık değil, bunu kapat.
Kapat.
Şu ışıkları kapat.
Kap kapat. Ve e, hediye gelmedi.
Hı. <laughs>
Ya çalıştırmışız.
Dur. Kapanmayan ışık mı var? Bir dakika. Bu. Bu bak yanıp sönüyor şu an.
Ama anne bak buraya bastığımızda oraya gidiyor.
Bu yanıyor. Heh, geldi.
<laughs> Arkadaşlar geldi.
Evet, kızı getir şimdi.
Ay dünyalı.
Tamam, bakın ne çıkacak. Şöyle ortaya al kızı. Huhu, harika bir. Evet, bununla güzel uyuyabilirsin. Güzel bir pijama olmadı mı arkadaşlar sizce de?
Ben bunu ben bunu şu çocuğu ben şu çocuğumda kullanacağım.
Birbiriyle takım.
Çünkü ben bu çocuğumu çok seviyorum.
Onu, ona mı vereceksin hepsini?
Hı hı.
Tamam, ona verirsin.
O zaman arkadaşlar
O zaman arkadaşlar bir bay bay yapsın önce.
durun. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.